Selam Batuhan, tekrar hoş geldin. Bugün sözleşme uyum denetimi hizmetlerimiz hakkında kısa bir sohbet yapacağız. Vakit kaybetmeden konuya gireceğim ve sana sözü bırakacağım. İlk olarak sözleşme uyum denetimi hizmeti denilince akla ne gelmeli? İstersen ilk olarak buradan başlayalım.
Merhaba Yasin, teşekkürler. Sözleşme uyum denetimi hizmetlerinden bahsederken öncelikle ticari sözleşmelerden ve buradaki taahhütlere değinmek gerektiğini düşünüyorum. Ticari sözleşmeler çünkü çok farklı türde taahhütler içerebiliyor. Bu taahhütler kimi zaman direkt olarak maddi konularla alakalı oluyor. Kimi zamansa kalite, zamanlama, etik ya da yasal uyum gibi diğer konularla da alakalı olabiliyor. Müşterilerimiz de kendilerine üçüncü taraflar tarafından verilen bu taahhütlerin yerine getirilip getirilmediğini bizim gibi bağımsız kuruluşlar tarafından denetlenmesini istiyorlar. Tabii ki bize gelen denetim talepleri genellikle direkt maddi etkisi olan konularla alakalı oluyor.
Direkt maddi etkisi olan taahhütlerin denetlenmesinden bahsettin. Bu konunun daha iyi anlaşılabilmesi için bir örnekle detaylandırabilir misin?
Tabii ki. Örneğin Türkiye genelinde distribütörleri olan, tüketici ürünleri alanında faaliyet gösteren bir şirket düşünelim. Bu tür şirketler satış yapılanmalarında genellikle distribütörlerinin satışlarını ciro primi ya da özel indirim kampanyalarıyla desteklemeyi hedeflerler. Distribütörlere verilecek destekler de genellikle miktar, satış kanalı, müşteri segmenti ya da kampanyanın dönemi gibi distribütörlerin beyan ettikleri değişkenler üzerinden hesaplanır. Distribütörlerin bu konudaki taahhüdü ise şirkete doğru bilgileri içeren beyanlarda bulunmaktır. Buna benzer bir yapıda distribütörlerin beyanlarının yanıltıcı olması şirketin daha fazla ciro primi ya da indirim vermesine, dolayısıyla daha fazla maliyete katlanmasına sebep olabiliyor. Biz sell-out teşviki denilen bu gibi mekanizmaların olduğu durumlarda distribütör beyanlarının doğru olup olmadığını anlamak için distribütörleri ziyaret edip yerinde, verinin kaynağında denetimler yapıyoruz.
Bu tür denetim hizmetlerinin distribütörler ya da bayi ağı ile sınırlı olmadığını düşünüyorum. Başka ne gibi konularda sözleşme uyum denetimi hizmetleri verilebilir?
Yine örnekler üzerinden gidelim istersen. Sizin adınıza sürekli medya satın alımı yapan bir medya ajansının olduğunu varsayalım. Bu ajansın yansıttığı harcama tutarları ya da alım tutarlarının reklam yayınlanma verisiyle uyumunun kontrol edilmesi mesela sürekli verdiğimiz hizmetlerden birisi. Bir başka örnekse tarafların maliyet artı kar marjı üzerinden anlaştığı bir tedarik sözleşmesi olabilir. Bu gibi yapılarda müşterilerimiz kendilerini güvende hissetmek için doğru maliyetlere katlandıklarından emin olmak adına bizden satıcı tarafın maliyetlerinin denetlenmesini talep edebiliyorlar.
Az önce hep maddi taahhütlerden bahsettik aslında. Ama maddi taahhütlerin yanı sıra diğer taahhütler de <clears throat> sözleşmelerde olabiliyor. Bunlara ilişkin bir sözleşme uyum denetimi hizmeti sağlıyor muyuz acaba müşterilerimize?
Tabii ki sağlıyoruz. Maddi konularda olduğu gibi diğer taahhütlere ilişkin yaptığımız sözleşme uyum denetimleri de çok farklı kapsamlar içerebiliyor. Konuya etik ve yasal uyum perspektifinden yaklaşacak olursak, sizin adınıza hareket eden bir iş ortağınız olduğunu varsayalım. Örneğin siz bir tekstil firmasınız ve alt yükleniciler çalıştırıyorsunuz. Sizin alt yüklenicilerinizin çocuk işi çalıştırıp çalıştırmadığı ya da başka bir iş ortağınızın yabancı devlet görevlilerine rüşvet verip vermediğini denetleyebiliyoruz. Kalite konusunda aklıma gelen bir başka örnekse otel ve resortlardaki işletmecilerin mülk sahipleriyle imzaladıkları sözleşmeler. Bu tarz sözleşmelerde işletmeciler müşterilere verecekleri hizmet kalitesine ilişkin mülk sahiplerine çeşitli taahhütlerde bulunabiliyorlar. Biz bu taahhütlerin yerine getirip getirilmediğini denetleyebiliyoruz. Bu örnekleri tabii ki çoğaltmak mümkün.
Anlıyorum. Maddi olan taahhütler, maddi olmayan taahhütler ve diğer uyumlarla alakalı sözleşme denetim hizmetlerinden bahsettim. Bu kapsamda baktığımızda aslında standart bir hizmet kapsamının olmadığını anlıyorum.
Evet, bu çok doğru bir tespit. Aslında şirketlerin ticari ilişkileri olan üçüncü taraflarla alakalı tüm denetim ihtiyaçlarını biz bu başlık, bu servis başlığı altında topluyoruz. Biz her müşterimiz için ihtiyaçları ve beklentileri doğrultusunda terzi dikimi bir denetim kapsamı belirliyoruz ve bu denetimi sahada gerçekleştiriyoruz.
Anlıyorum. Verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim Yasin. Görüşmek üzere.